Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Brookhaven'dan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bunun yetmeyen güncelleme var. Bunun yetmeyen güncellemede yatak ve şeyi varmış. Yatak ne bilmiyorum ben de. E siz biliyor musunuz? Ben biliyorum. Ben böyle demiştim iPhone'dan <laughs> polis karizma dibiyim. Ama karizma olduğum için artık değiştirdim. Evet arkadaşlar bugün ilk şeyimizi yapalım. Altımızı yapalım yani. E, avatar avatar da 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 da. Şunu D D D D. D D çağrı başlıyoruz. Abone unutmayın. Like atmayı unutmayın. Karizma bir avatar yapmamız lazım. Çıplak yapalım mı kendimize? Bekle. Dön çayla başlıyoruz. E hala böyle altı e, insanlar cevap vermeden evlere gidebiliyor musunuz? Hemen arabayla başlayalım hemen. Araba şuradaydı, arabayla. Arabayla başlıyoruz hemen. Arabayla birisinin evine gidiyoruz. Ne, olmaz bu. Polis arabası aldık da. Şu olur. Bu karizma dibi olur. Lütfen bekliyoruz. Evet şimdi. Şimdi aralar. Karizma var, arabaya belledi bu. Karizma bir avatarımız var gibi. Spiderman bizi Spiderman sanacaklar. İyi mi sanacaklar ama polisiz olacak biz. Tabii ki öyle. Bekle. O uçar, içeride evler var. Bekle. Bekle. Oyun çalıştı bu arada. Oyun gitti bu arada. Bekle. Dön abicim dön. Tamam. Oldu. Şimdi gidiyoruz. Abone unutmayın. Like atmayı unutmayın. Başlıyoruz. Soyulma araba. Evet ayağımız açık. Şu anda evlere bakacağız. Ev. Evet arada böyle bir evi buldum. Bu birisinin evi. Bu benim yedek arkadaşım gibi arkadaşlar. Yedek oyuncum gibi. Evine girmeyeceğiz. Buraya da basmayacağız. Yatakla diyeceğiz. Çok komik bilmiyorsunuzdur siz. Bekleyin. Yatak yerinin şeyin adı. Burada. Bunu arada bir de yatak. Tamam. Ağlar. Siz de artık benim sayemde düzebilirsiniz. Aa Aslan iyi birisiymiş diyeceksiniz. Yorumlar atın lütfen yani. Yorum atın yani. Yorum da atmıyorsunuz ayıp yani. Bir insan ayıp eder. Aa. Niye oraya koyduk biz? Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Şöyle olması lazım. Düz olması lazım ama. Şöyle. Nasıl diyecek? Oyun bağda zor. Evet. Oyun zor değil. Oyunda zor kolay yok çünkü. Abi sonra da dizildi. Nerede oldu? Çağda olmasın da. Geç uçağda da değil tamam. Koy şuraya. Tamam gelmesin de yukarıya. O yüzden ben şöyle yapayım.
Geldi mi? Oyun bozuldu bu arada. Evet. Herhalde o yüzden şimdi oyun donmadı değil mi? Ha, donmamış. Evet, donmamış. O yüzden ben niye yapamıyorum? Ben dondum herhalde. Evet, ben dondum. O yüzden ne yapacağımızı biliyorsunuzdur. Siliyoruz, yeniden alıyoruz. Evet. Ön biliyorsunuzdur zaten. Nasıl diyeceğiz? Aa, göstermem lazım ya. Aa, şimdi. Reach edebilir miyim? Lütfen. Ha tamam, oldu. Herhalde. Bakalım, olmadı. Ya. Şöyle olması lazım. O, olmadı. Şuradan böyle dizebilirim herhalde. Bekle, karizma gibi olması lazım da. Çok acele ediyoruz. Ha, oldu mu? Evet oldu arkadaşlar. Dördüncü sayılı evine girdik. Şimdi hırsız, hırsızlık yapıp. Ha, bekle bekle. Şunu dövmesin, nasıl değilsin desin. E şunu sil, tamam. Sildik. Şimdi nasıl dildin diyecek. Evet, o adamı şaşırtacağız. Ama evde birisi yok. Kapı açmadı, biz dildik ama. Şaşıracaklar şimdi. Oho. Çok iyi değil mi? Şimdi hırsızlık yapmamız lazım biraz. Nerede şimdi? Aa! Bekle. Bomba almamız lazım. Tabii ki burayı şifresini bilmiyoruz değil mi arkadaşlar? Şifreyi atamayız o yüzden. Tabii ki evden attı. Ha! Beni de öyle evden attı arkadaşlar. Nasıl ya? O. Şimdi anladınız değil mi arkadaşlar? Öyle yapmamız lazım. Aa, kendimi derdim bu arada. Nasıl oldu bilmiyorum. Evet. Şişte oydum az önce. Güçlüydüm biraz. Kendimi bıraktım şimdi. Ova. Ova. Hadi şimdi şunu alalım. Ha o zaman e, ölünce bir şeyler alacağız yani. Niye öldü? Roblox öldürmez ki. Öldürür tabii ki. <laughs> Roblox ama Brookhaven öldürmez. Niye öldürüyor? O, o hayatı attığı için öldü evet. Brookhaven istemiştiniz arkadaşlar. Yeni yapmak istedim yani. O Error Thought. Oyun beni oyundan attı her zaman gibi. Niye attı? Oyun donduğu için. Evet. Yeni başlıyoruz. Oyun donunca silemiyoruz. Oyun beni attı niye? Her zaman zaten böyle oyun, oyun çöküyor zaten. Niye ben mi oyunu çökerttim? Yeni konuştuktan dolayı mı oldu? Evet. Biraz sessiz, biraz yüksek sesle konuşma. Hello! Oyun çöktü. Evet. Oyun başlamayacak şimdi. Ha başla başla. Hoş geldin. Sana da hoş geldin. Brookhaven yardımcıları. Evet. Başlıyoruz oyunumuza. Abone unutmayın. Oyun. Hadi oyna. Şimdi bir abone olmuyorsunuz arada. Benim sinirimi bozmayın lütfen. Lütfen bozmayın lütfen. Şu yatağı alalım en azından ilk. Şimdi tabii şu yatakla dileniyor arkadaşlar. Başka bir amacınız yok.
Aa, ama e, ziyaret edebilir dedi. E, ama atmaz. Atmazsa yatakladı diyebilirsiniz. İsterseniz. Aa da böyle uğraşmanız lazım benim gibi. Gidiyor dedi dedi dedi. Turbo turbo turbo. Daha Beyt'in evine bakacağız. Beyt'in evi selam hadi. Bunda kapı var mı? Yok, varmış. Kilitli dördün sayıyla. Nasıl açacağız? Hadi. Nasıl açacak mı? Yatak oraya dilmesin de. Ha. Olmadı açılır. Olması lazım ama. Dilebilir miyiz? Dilemeyiz. Ha zaman dedi. Dilebilir miyiz? Dilemeyiz. Dilemeyiz böyle. Dilemeyiz. Dilemeyiz. Ha zaman. Oraya koymadım değil mi ben? Koyduysam kötü. Evet tabii ki olmaz. Şimdi. Yatağa dizeceğiz daha. Böyle uğraşmanız lazım arkadaşlar. Hadi. Böyle dilir mi? Bekle. Lütfen. Hadi abicim. Böyle dilmez tabii ki. Çataldan diyorum sadece. Tutarlara diyor Şeyla benim sinirimi bozmaya başladı. Aynen. Şimdi. Dilirim mi? Dililmez tabii ki de. Ne yapacağız biz? Buradan mı diyeceğiz? Tabii ki buradan diyeceğiz. İnşallah evden atma bizi görünce. Evden atmasın da ziyaret edeceğim. Olmayacak yoksa. Ama şöyle olması lazım ya. Niye düz oluyor? Ay dil. Ay dilemedim be. Be nasıl diyeceğiz? Olmaz. Böyle de olmaz. Her şey deniyorum şu anda. Like atın bir yana. En azından like atın. Az önce nasıl dediğimi gösterdim zaten. Evet şöyle mi dediniz? Yok. Ama bu biraz düz oldu. Daha da ama düz olması lazım. Öyle değil. Şöyle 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 şöyle. Ha. Olmadı. Oldu mu? En azından olsun bunda. Olmadı evet. <laughs> Evet deniyorum olmuyor. Ya hayret bir şey. Evet olmadı evet yine olmadı. Hadi uğraş uğraş. Benim gibi uğraşmam lazım. Sil şunu. Abicim. Bekle ama. Hırsızımızı göstermeyin ama. Yoksa hırsız sanar ve oyun evden atar sizi. Ziyaret etmemiz lazım normalde. Biz yanlışını yapıyoruz ama. Tabii ki biz şöyle yapmamız lazım. Evet lazım.
Ne yapacağız? Şimdi şimdi şimdi. Oğlum ne yapacağız be? Girmiyor oyuna. Böyle en azından az önce gösterdim, bir like atmıyorsunuz ama. Biliyorum siz like atmayacaksınız sonra. Like atın ama. Oldu mu? Oldu olabilir. Olmamış. Nasıl be? Ama hırsızlık yapmamız lazım ya. Eve deyince şeyi çalacağız. İnşallah adam da bizi evden atmaz da. Bunda çalacağız çünkü onu da çalamadık. Hadi hadi uğraş abicim uğraş. Evet. Geldik mi? Aa! Olmadı. Evet olmadı. Ama en azından eve dildik yani az önce de. Az önce eve en azından dildik. Olmuyor evet. Şuradaki ev yapmamız lazım. Şuradan yap. Şuradan yap. Şuradan yap. Allah! Bu nedir be? Uğraşacağız herhalde böyle. Şöyle düz yatak bir olması lazım aslında. Öyle olması lazım çünkü. Böyle değil ama. Düz yatak olması lazım dedim size. Anlamıyor musunuz? Bu adam böyle diyebilir. Ziyaret nasıl diyebilir? Dilenebilir. Öyle atacağız. Evin nasıl dilebilir? Diyeceksiniz. Buradan dilerim. Olur mu? Oldu gibi. Olmadı. Niye olmuyor? Aa, olmuyor bu arada. Bekle. Şuradan yap. Alan. Gelmiyor. Şu. Allah. Allah. Oyuna çıldıracağım bir yandan. Oyun bir almıyor beni. Ha böyle zıplayamayız biz. Zıplarız herhalde. Bekle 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 bekle. Saklan. Saklan. Polis bizi burada arkadaşlar. Çözdü mü adam? Kırılmıyor abicim. Şöyle yapmam lazım abicim. Evet. Bekle. Evet, şimdi oldu. Oldu mu? Buradan dililebilir mi? Şimdi buradan dilelim. Acaba acır mıyız? Acımam. Dilimazsa oyundan çıkam, acımam dedi. Bekle, yatalım mı şurayı? Aa! Bekle, hamburger. Hamburger koyacağız, tamam. Hamburgerimiz geliyor. Yatabilir miyiz evi? Vallahi yapmak istiyorum burayı. Yatarsa da yerde biraz. Biz de Ahmet yani. Ne oldu yemek? Yemek yemek yemek. Yemek yemek. Hamburger var mı bu arada? Hamburger koyacağız da evet. Var. Aa şuraya koy. Lütfen şuraya koy. Koylar mı?
Soymadı evet. Oyun bizi dolandırıldı herhalde. Yine oyun bizi dolandırıldı arkadaşlar. Ha zaman zaten böyle oyun bizi dolandırılıyor. Evet. Aa. Evet dilinmiyor evet. Dildi bu adam. Dildi mi? Çok aktarmıştı ama. Hadi be. Hadi be. Hadi. Bu arada olmuyor evet. Bu eve dilinmiyor herhalde. Daha fazla uğraşmayacağım. Eve dildim az önce. Şimdi. Yat, şuraya yatacağım. Tıkla abi tıkla. Ah bu ne? Kırmızı butona bastım. Ne o? Ne işe yarıyor bilmiyorum. Şurada şey silelim. Evet sildik. Silmedik sildik şimdi. Sil şunu da. Allah. Allah sen yapmasın. Allah sen yapmasın. Böyle mi diyeceğiz biz? Hakikaten diyorum. Bir videodan mı bassam? Aa diyecektim ya. Niye olmuyor? Son zamanlarda böyle oluyor zaten. Ee, şöyle olması lazım abi. Aa dilinmiyor ya. Diyecek miyiz acaba? Şuradan dilelim bir. Buradan hiç olmaz herhalde. O dildik. Cüü. Ananı satayım. Çık buradan. Allah lütfen lütfen. Anneciğim be. Olmasın lütfen. Aa tamam. Geldik. Evi satalım şimdi. Evde hırsız şeyi var mı? Ha neyse batacağım. Şuraya sil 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 sil. Ha şimdi oldu. Nasıl diyeceğim? Dildin diyeceğim. Adam da evde yok. Çok şanslıyız yani. Adam evde mi? Evde değil. Evde yok. Gibi gözüküyor. E şurada da bunu açamayız, sorunu bilmediğimiz için tabii ki bomba lazım. Bomba bomba. Şimdi bomba. Nerede bomba? Anneciğim, anneciğim. Bomba bomba bomba. Bomba şimdi. Bekle. Şimdi hazır bekle. Burayı patlatacağım sonra video bitecek hadi. Lan patladı. Evet. Şimdi hırsızlar teyze, polis teyze, onu siz de batın. Sonra bir yerlere saklanın görmeyin seni. Ve sonraki videolarda görüşmek üzere. Ve de hırsız şeyini aldı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoş. Ve de like atın, abone olun ve yorumlar atın lütfen. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Ortada bye bye.